Samsun'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün vergi dairesine gideceğiz. Ee, istisna belgesi almak için. İstisna belgesine de e, iki bin yirmi iki vergilendirme ile ilgili, yani vergilendirmesiyle ilgili isteyeceğim bakalım. Geçen saldırının olduğu yerde şu caminin oradaydı. Atatürk heykeline saldırı. Caminin az daha ilerisi daha doğrusu. Orada bir Atatürk heykeli var, ona saldırmışlardı. Samsun Valiliği'nin tam karşısında zaten Atatürk heykeli. Hani geçen saldırının yapıldığı Atatürk heykeli. Bu arada arkadaşlar maskeyi kapattım. Çok şey açtım biraz önceki yayında. Ee, onun sebebi de hem rüzgarın olması hem de beni duymamanızdan kaynaklıydı. Şu an yüzümde zaten maske var. Daha göstereyim. Yani gördüğünüz gibi Atatürk heykeli <laughs> sapasağlam da bu koca heykeli nasıl indirmeye çalıştılar ben ona hayret ediyorum. Heykel benim yanlış değilsem bakayım dört katım büyüklüğünde. bir yetmiş iki boyundayım. dört katım büyüklüğünde. Uzunluğu beş altı kat. Gerçekten güzel bir heykel. Heykelin etrafını gezelim bakalım ya. Ben heykelin pek etrafını gezmemiştim. Bu heykel Samsun vilayeti halkı tarafından yirmi dokuz birinci Teşrin bin dokuz yüz otuz bir tarihinde dikildi. yirmi dokuzuncu yirmi dokuzuncu Efendim? Teşekkür ederim. Zaten heykeli koruyan polisler de var. Hali hazırda iki tane polis koruyor. Gece gündüz koruyorlar galiba. Neyse bilmiyorum. Belki de rast geldik. Evet. Devam. Yürümeye devam. Bulunduğunuz ilin vergi dairesine geliyorsunuz. Bakalım istisna belgesi isteyeceğiz. Bize ne bilgi verecekler bakalım. Şimdi vergi dairesinden çıktık. Burası muazzam şu an esiyor. Ee, vergi dairesinden çıktım. Vergi dairesinden çıktım. iki yüz otuz yedi Dedi kanuna göre işte bir şey bir şey hazırladılar iki tane.
Şimdi arkadaşlar vergi dairesinde e, sizden bir adet dilekçe doldurmanızı istiyorlar. Boş bir kağıda işte YouTube e, adınızı, soyadınızı, işte T C kimlik numaranızı, daha sonrasında telefon numaranızı, adresinizi, işte hangi bankaya istiyorsunuz, banka adı filan yazıyorsunuz. E, dilekçenizi veriyorsunuz. Daha sonrasında dilekçenizi verdiğiniz kişi size zaten e, arayacaklar diyor. Evet, zaten bir iki gün içerisinde ya aynı gün veya bir sonraki gün arıyorlar. E, ve bu e, sizin dilekçenizi bankaya gönderiyorlar. Bankaya gönderdikten sonra banka işlem yapıyor ve bir I B A N belirliyor.
Kişi sizi gün içinde veyahut bir sonraki gün arayacağım ben sizi diye belirtiyor. <laughs> İçeriye girdim, para nasıl kazanıyorsunuz filan filan gibi sorular sormaya başladılar. Bu arada yüzüm neden parlıyor lan benim? Her neyse. Ee, YouTube istisna belgesini almaya çalışıyoruz şu an. Bir istisna belgesi daha alacağım. O da e, Payoneer'le ilgili. Onu da ödeme limitine yaklaştığımızda yapacağım. Şu an onunla ilgilenemiyorum. Onu da zamanla yaparım. Payoneer ödemesini de bakalım o nasıl olacak. Aynı YouTube'daki gibi mi olacak? Ona da bakalım. İstisna belgesi için arayacaklar bizi gün içinde. Hadi bakalım, hayırlısı olsun.